Evet, bugün 4. sınıf çarpma işlemlerini yapacağız. Siz bu işlemleri 3. sınıfta da öğreneceksiniz. İlk olarak bir sayı olacak. Biz ilk olarak basamak adlarını öğreneceğiz. İlk olarak bir tane sayı. Biz o sayıyı şimdilik kutucuk olarak düşünüyoruz. Bu sayı herhangi bir sayı olabilir. Sonra altına geçiyoruz. Pardon, şurayı yapayım ben. Şimdi dediğim gibi biz bir sayıyı kutucuk olarak düşüneceğiz şimdilik. Bu herhangi bir sayı olabilir dediğim gibi. Şimdi sonra altına da bir tane sayı düşüneceğiz biz. Herhangi bir sayı olabilir yine. Bunu da kutucuk olarak düşüneceğiz. Sonra bunları çarptığımızda da yine bir sayı elde ediyoruz tabii ki de. Ve o sayıyı da yine kutucuk olarak göstereceğiz. Yani gösteriyorum. Şimdi biz bu sayıları basamaklarını öğreneceğiz. Yani basamak adlarını öğreneceğiz. İlk olarak bu. Bunun adı birinci çarpan. Bakın bu var ya bu. Bunun adı şöyle birinci çarpan. Yazın defterinize not alın. Birinci çarpan. Şimdi siz tabii ki de benim yazdıklarımı ters görüyorsunuz. Onun için özür dilerim ama ben yine de söylüyorum zaten size birinci çarpan. Sonra altındaki sayıya geçtik. Birazdan bunlara sayıyı da vereceğiz. Şimdi bu da ikinci çarpan oluyor çocuklar. Şöyle pardon. Şöyle bir dakika, ben yazıp hemen geleceğim. Evet. Şimdi bakın. Bu da bakın. Bu da bir çarpma işleminin sembolü olduğu için şurayı da ben şöyle yapayım. Şu şekilde. Yanına da çarpma işlemi sembolü yazacağım ben. Siz çarpma sembolü de yazabilirsiniz. Veya da sadece ezberlemek için izleyenler beni de dinleyebilir sadece. Burası da çarpma işlemi sembolü.
Ben de hatta kısaltayım. Sembol yazayım. Şimdi 6 tabii ki de çarptıktan sonra bir sayı elde edeceğiz biz. Ama yani sıfırla birazdan geleceğiz o konuya, ben şimdi anlatmayayım. Şimdi bu sayıya da yani bu sayının adı da çarpım. Çarpım. Şöyle çarpım yazdık. Şimdi tekrar edelim. Bu sayı neymiş? Bu sayı birinci çarpanmış. Onun altındaki bu. Bu neymiş? İkinci çarpanmış. Sonra bunları çarptığımız sembol ise şöyle çarpma sembolüymüş. Sonra çarptıktan sonraki sayımız ise çarpımmış. Şimdi siz bunları defterinize not almışsınızdır veya da dinlemişsinizdir işte. Şimdi siliyorum ben. Şimdi ben sadece 0 ile 1'i çarpmayı sizlere göstereceğim. Sonra 5'ten itibaren devam edeceğiz. Şimdi ilk olarak 0 ile çarpmada şu şekilde bir şey diyebilirim size. 0 ile çarpma yaparken, çarpma işlemi yaparken çarpı sıfıra eşit olur. Mesela bunun gibi bir işlem yapalım. Bir dakika. Mesela atıyorum ki ilk olarak kolaydan başlayalım. 5 çarpı 0 eşittir. Yine 0 eder. Yani ikinci çarpanın sayısı olan 0 eder. Bakın ikinci sayını olan çarpan, ikinci çarpan eder pardon. Birazcık büyük yazacağım şimdi. Mesela 25 çarpı 0 eşittir yine 0 eder arkadaşlar. Yine 0 eder. Mesela biz 0'ı 1000 kastrilyonla bile çarpsak, mesela 1000 kastrilyon çarpı 0 yine 0 eder.
Biz örneklerimizi de verdik. Siz de farklı örnekler verebilirsiniz. Şimdi bir ile çarpmaya geçelim. İlk olarak yine bir örnek vereyim size. Yani söyleyeyim. Bir ile çarpma işlemi yaparken çarpım, yani işlemin sonucu çarpana, birinci çarpana eşit olur. Mesela bununla ilgili de örnekler verelim. 20 çarpı 1 eşittir 20 eder yine. Birinci çarpan eder çünkü. Yani birinci çarpanın sayısı eder. Sonra bir tane daha örnek vereyim. 100 çarpı 1 yapalım bize. Yine 100 ediyor. Neden? Çünkü birinci çarpanın sayısı olduğu için. Evet. Şimdi mesela buna da bir tane söyleyeyim ben. Bir ile çarpmaya. Yine bunda 1000 kastrilyon çarpı 1000 işlemini yaparken de yine 1000 kastrilyon, yani birinci çarpana eşit olur işleminin sonucu. Yani o şekilde. Şimdi yaptık. Şimdi ben beşleri yap, bir de beşleri yok. Altıları yapacağım şimdi. Ondan sonra da diğer videomda da böyle büyük rakamlarla yapacağım. Eğer isterseniz açık olan bir videomun yorumuna yazarsınız. İşte çarpma işlemi yap, çarpma tablosu yap pardon işte diyebilirsiniz. Yaparım. Şöyle sıraları çizerim. Buralar 0, buralar 1, buralar 2, buralar 3, buralar 4. Sonra tekrar tekrar okuruz ve silerim. 4'ten sonra burası 5, 6, 7, 8, 9 ve sonra silerim. Buraya da 10'u yapınca devam ederiz. Neyse biz devam edelim o zaman. Şimdi 6'ları yapacağız. 5'leri bir tekrar edelim. Ya da 2'lerden devam edelim aynen. 2 kere 1, 2.
2 kere 2 4, 2 kere 3 6, 2 kere 4 8, 2 kere 5 10, 2 kere 6 12, 2 kere 7 14, 2 kere 8 16, 2 kere 9 ise 18 eder. Ve 2 kere 10 da zaten bir dakika, bir dakika. Evet arkadaşlar, bugünlük de son olsun. Diğer videolarımda yapacağım. Görüşmek üzere.